He?
Ki herhalde ev çekiliyor.
He?
Selman çekiliyor yani.
Aha.
Fazla kara çekiliyor.
Ava germe amca.
Vay.
He. He? Av germe ha. Valla av germ germe. Sa şir germe.
Zamanê me meyir me meyir sevirê de.
Oh, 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 oh. Hala Allah dünya.
Meyir me dahat me sevirê.
Nasıl öte babaş belki.
Meyir meyir.
Çektin mi?
He.
Çok güzel. Vallahi.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şu an köydeyim. Köyün ana suyundayım.
Maşallah.
Bizim köyün ana suyusu burası.
Ellemiyor.
Oh,
Amcamın çocukları. Mehmet abi, Fatma yengem,
Oh be.
Kına kına eti atma kız.
Ne varmış ya vallahi ya.
Kapurcan. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şu an Siirt Kurtalan Bağlıca köyündeyim. Bir tane amcamız rahmetli oldu. Cenazesine geldik. Allah mekanını cennet etsin. Böyle bir sıkıldık. Köyün dışı dolaşmaya çıktık. Hava çok güzel, mis gibi. Karşıda köyümüz. Kendi doğduğum, büyüdüğüm köy. Öndeki büyük kaynımla eşim.
Kapalı. Kapatmışsın.
Were virê tu herî ku?
Öyle dur.
Were virê.
Ne bu?
Kavarım. Kavarım sonra her.
Ya öyle. Sen ayağını tuyorsa herî ku?
Yok yok. Günaydın hocam.
Öyle ya.
Günaydın. Sağ olasın baba. Vallahi ben şu anda dağdayım. Ben geziyorum, dolaşıyorum. Aha, tamam. Yok, ben Mehmet amca, Hafır amca, sen dayı, Fatih teyze Nurşen abla. Ona da selam söylüyor. Biz bir tur atmaya gitmişiz. Ondan sonra mezarı başına gidiyoruz. Sen nasıl misin? Peki ulaşılmıyor.
Yok ya.
Ya daha da Cinabe kumarını şimdi bir uğraşmış abi. O zaman da
Evet arkadaşlar, bizim köyün manzarası her yer mis gibi, harika böyle. Ama benim nefesim kesildi.
Yani haber da çektim
Ama avcı orada ya.
Yani
Burada da adam
Ha خاطر تينا تشابي صاروخ.
Ama acaba
Evet arkadaşlar, şu an Kaniyagozi'deyiz. Burası Kaniyagozi diye geçiyor. Karşıdaki kendi köyümüz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu an burası buğday ekmişler. Buğday tarlası.
Ya söyle kuvar var burada benim malı var.
Ulan begam nay. Mehmet. Ben bir derim. Ben verin.
Evet Gafurcan, köy nasıl? Köyün havası bak, güneş doğdu, oh mis gibi hava.
Mis gibi hava kokuyor musun? Emekli olduktan sonra seni getireceğiz.
Emekliye kadar yaşıyor muyuz, yaşamıyor muyuz?
Ya oğlum, dünya umut dünyası.
Aziz Allahu Ekber, şefaat ya Resulullah. Şu an köyde ezan okuyor. Öğlen ezanı.
Ya, hayatta en sevdiğim yer böyle burada. Çevrende yok. Düzlük yer. Ha, bir çekiyor, bu da bu. Şey yapmıyor. Ne yapayım? Çok öyle bir şey var. Yola haftayı ya. He? Ya abi çok sen güzel. Oo, sabrını. Yavaş kendine biraz gitti. E bir kere kaç gider. Ha, burası olsun ne yer?
Evet şu an Pale Hamu'dayız.
Video çek.
Me, şu an ya, Mehmet abi önde gidiyor.
Yine oturun.
Gafurcan da arkada.
Tamam, o kaputça planda herkes izliyor. Ha, tabii. Video çek. dört yüz on tane seyircisi var.
Evet şu an karşıda bağlar var. Köyün okulu var. Manzara harika arkadaşlar.
yirmi o buraya kadar yok.
Şura aşağısı köyün mezarlığı.
Ya beş altı kişi olsa elli.
Köyün mezarlığı iki tane arkadaşlar. Biri burada, biri de yukarıda.
Ne yesin? İki kişi olsa belki bir şey.
İnan ki şu an hava soğuk ama hava mis gibi ya. Oksijen. Berya Bekir'in kubu. Ha benim kedilerim de burada. Sero xwarın da bu abi tu durumu. Evet arkadaşlar, şu an komşumuz tandır yakıyor.
Em Kapsa durum xonca var.
Ekmek yapacak. Bizim burada ekmek böyle yapılıyor. Tandırda.
Em cari edbinin, em sirtkin. Ca çaxı te bacan sir çektin. Go sade xodê şimnu tarad bêjim.
Hı. Evet.
Başa xodê sarası de inşallah imanı de. E Allah işil biriya.
Evet arkadaşlar, ekmeğin yüzüne yumurtayla susam süreceğiz. Su.
Mahmuş mara ve qorya kaniyet tuzerki. O da çek. Es. Abi zafina.
Sarı diye.
Nan çina nuşe.
He? Ne yapıyorsun sana kenancık?
Nan nan çina. Avandık ne var? E.
خدا يكون در zarıp güvenlerim inşallah.
Hadi. İşte şilirdim.
Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, şu an tandıra ekmek vuruluyor.
Hazreti Kurik şivanya bata videri bena xobar bahsi.
Sen.
Eyvallah.
Ne خدا sen burada nasıl sekine de havine gel dervete de hoşa.
Eyvallah. Kavi rukin nafeti değil mi? Nuşe. Nuşe. Mahatı değil mi? Zam ne kiriya?
Hı.
Na, mı zebem her şeyden var.
Baş خانچ İreri.
Ya Allah kadir naçı. Çeleka meji kusana xoş nuşe.
Çi veji?
Öjü zariye.
Ha ser xeyri.
Ve se peytar sene seri.
Uy çıra.
Tişteki jî fêm nake.
Oo.
Xwe yekî got çoyiye ma dev jê bartan. Serê wê jê hilke.
Ya.
Gola serê jê nake kaçî masrafê ew kêm çêkin golkayê gune ya.
Ay Musa.
Nizam çikekî dare.
خدا شفا خیر شرف
Roja înê za eva eva heftiyê kay.
شفا خیر شینه حیوان جو گنه ya.
Zeynep kahramanı kevir bine kur.
Sakti ne?
Baba nazak teti خود بو هجاتي.
Evet arkadaşlar, bizim köyün ekmeği böyle, bir de kuru ekmek yaparlar. Mis gibi ekmek. Nasıl Meyrem? Şükran'ın eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle göstereyim size. Harika sıcak ekmek, mis gibi.
Kapanır şey.
Tandırımın aç Şükran. Evet, bizim tandırın içi de böyle arkadaşlar.
Ya yine sen.
Hadi sana kolay gelsin Şükran.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen ne?
Rabia, ne yapıyorsun? İyisin. Meyre? E Meyruş? Tu çitki? Tu başı? Tamam. Rabia tu çitki?
Başı.
Tamam. Hadi o maçtkim.
Hadi.
Hadi hatırı ve.
İnşallah.